A B B Kariyer Merkezi olarak kadın istihdamını destekliyoruz.
Projemiz Başkent Sanayi Bölgesi'nde yer almakta. Projemizin asıl amacı on sekiz yirmi dokuz yaş grubu arasında NEET kadınları dediğimiz ne istihdamda ne de eğitimde bulunan kadınların istihdama katılmasını sağlamak amaçlı bir proje.
Biz burada V R kaynak teknolojisiyle ilk önce kaynak yapmamış kişilere örtülü elektrot, MIGMAG ve T I G kaynağı uygulamalarını sanal ortamda, V R ortamında çalışmalar yaparak, parçalara kaynak yaptırarak, sonra iş güvenliği önlemlerini alarak ve kişilere oyun kıvamında kaynağı sevdirerek bu uygulamaları yapıyoruz.
Aslında ben bir ziraat mühendisiyim. Kaynağa ilgi duyduğum için bu alanda ilerlemeyi düşünüyordum. Böyle bir proje çıktı karşıma ve ben de bunu değerlendirmek istedim. Ben Büyükşehir Belediyesi'nin böyle projelerde bizi desteklediği için çok teşekkür ediyorum.